Altılı Masa'nın seçim vaatlerinden oluşan ortak mutabakat metni AK Parti cephesinde eski Türkiye'ye dönüş olarak yorumlandı. Mutabakat metninin altında altı partinin imzası var ama belli ki o maddelerde de tam bir uzlaşı yok. İyi Partili Ümit Özlale tanıtım toplantısında metnin dışına çıkarak İstanbul Sözleşmesi'ne dönüleceğini açıklayınca Saadet Partisi ile ipler gerildi. Genel Başkan Yardımcısı Mahmut Arıkan o ifadeler için siyasi nezaketsizlik dedi. Muhalefetteki bir diğer sert tartışmada Zafer Partisi ile Demokrat Parti arasında.
Onlar seçimi göremeyecekler.
Tamamen yıkım vaadi olarak görüyorum. Eski Türkiye'yi tekrar e, hortlatmak niyetindeler.
Altılı Masa'nın defalarca dağılmanın eşiğine gelerek mutabakata vardığı iki yüz kırk dört sayfalık vaatler listesi sınıfta kaldı.
Altılı Masa'daki kaosun yansımasından ibaret görünüyor. Tamamıyla bir e, hayal kırıklığı.
FETÖ terör örgütüyle mücadelenin nasıl gevşeyeceğini, eski Türkiye'yi nasıl inşa edeceklerini çok net cümlelerle ifade ediyorlar.
FETÖ'ye ve P K K'ya her zaman gibi göz kırpıyorlar.
AK Parti'ye göre mutabakat metninde bir yol haritası olmadığı gibi eski Türkiye'ye dönüş belgesi niteliğinden öteye gidemedi.
Daha fare doğurdu diyebileceğimiz bir metinle halkımızın karşısına çıktılar.
Ülkenin önüne yeni bir vizyon koymaktan ziyade var olan vizyonları da yıkmayı hedefleyen bir metin olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
Yamalı bohça gibi zaten birbirine benzemez altı artı birle yola devam ediyorlar.
Tezkereler konusunda ayrışan binlerce madde içinde bir kere bile laiklik kelimesini geçiremeyen Altılı Masa, İstanbul Sözleşmesi üzerinden de bölündü.
Bütün uluslararası sözleşmelere geri dönüyoruz çünkü biliyoruz ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Ben bunu bir iş kazası, siyasi kaza olarak e, görmek istiyorum. Siyasi bir nezaketsizlik olduğunu altını çizmek istiyorum.
Tartışmalı konular masaya yatırılmamış, halının altına süpürülmüş.
İyi Partili Ümit Özlale'nin İstanbul Sözleşmesi için metin dışına çıkması Saadet Partisi'ni rahatsız etti.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Çıkıp orada şahsi kanaatini ortaya koyamaz. Biz nasıl ki İyi Parti'nin kırmızı çizgilerine Saadet Partisi olarak saygı gösteriyoruz, aynı nezaketi İyi Partili yetkililerden de e, görmek istediğimizi ifade etmiş olayım.
O sözleşmelere geri dönmemiz gerekiyor.
Yani mesela bir İstanbul Sözleşmesi'ni bile yazamamış. Nasıl çözeceksin? Hele bir seçimi kazanalım, sonra bakarız. Bu mantık doğru bir mantık değil.
Bir tartışmada Zafer Partisi ile Demokrat Parti arasında yaşandı. Ümit Özdağ altılı mutabakat metnini eleştirince bir gün önce siyasi etik vaadinde bulunan Gültekin Uysal, Özdağ'a şeref yoksunu diyerek karşılık verdi. Hatta daha da ileri gitti. Uysal tepkilerin ardından paylaşımını sildi.